Arkadaşlar merhaba kardeşlerim, yepyeni bir emojilerle yemek tahmin etin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle emojilerle yemek tahmin edeceğiz. Her doğru soru 32 tane sorumuz var. Her doğru cevap için bir puan aldığımız, kaç yorum aldığımız yoruma yazın. Ve başlatmadan önce abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım.
Unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bundan sonra hadi başlayalım. Sence bu yemek ne olabilir?
Evet arkadaşlar, bu yemeği ben tahmin ettim. 3, 2, 1. Tavuklu pilav diyorum arkadaşlar. Siz ne dediniz hemen yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tavuklu pilav.
Doğru bilmişiz. Bir puanı hak ettik. Öbürünü gelsin.
Bu emojiler hangi yemeği anlatıyor olabilir?
Bu yemeği tahmin edin arkadaşlar. Bence bu domatesli çorbalı domates diyorum.
Domates çorbası. Harikasın.
Evet, doğru bilmişim. Arkadaşlar siz bildiyseniz bu arada alttan abone olup like'lar açmayı unutmayınız.
Bakalım bu yemeği tahmin edebilecek misin?
Bu yemeği tahmin edelim arkadaşlar. Domatesli biberli tarhana diyorum ben.
Dolma.
Evet arkadaşlar, bilemedik. Bir puan kaybettik arkadaşlar. Bunu siz bildiyseniz yazın yorumlara.
Bu emojiler bir yemeği anlatıyor. Sence ne olabilir?
Ben bunu buldum arkadaşlar. Siz tahmin edin. Ben diyorum sucuklu yumurta diyorum ben arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
Sucuklu yumurta kahvaltıların vazgeçilmezi. Yemeği tahmin et.
Evet arkadaşlar, bu yemeğin adı ne sizce? Ben Konya'dan etli ekmek diyorum.
Etli ekmek, harika gidiyorsun.
Evet, bir puan daha aldık arkadaşlar. Çok güzel.
Bu emojiler sana hangi yemeği hatırlatıyor?
Bu emojiler hangi yemeği hatırlatıyor? Bir doktor var. Bir de hasta var. İmam bayıldı.
İmam bayıldı.
Evet arkadaşlar, bir puan daha alıyoruz. Siz yorumlardan kaç puan aldığınızı yazınız.
Sence bu yemek ne olabilir?
Bu yemeği tahmin edelim arkadaşlar. Ispanaklı börek diyorum ben arkadaşlar.
Ispanaklı börek. Doğru cevap.
Doğru bilmişim bu arada arkadaşlar. Siz ne buldunuz bize hemen açıklamada söyleyiniz.
Bu emojiler hangi yemeği anlatıyor olabilir?
Bu yemek değil bir pasta diyorum. Üzümlü kek diyorum. Evet arkadaşlar, ben üzümlü kek dedim ve doğru bildim.
Üzümlü kek. Bakalım bu yemeği tahmin edebilecek misin?
Bu yemeği tahmin edelim. Ben çöp şiş diyorum arkadaşlar. Doğru bilirsem eğer bir puan daha olur.
Çöp şiş.
32 sorunun yarısından azı çeyreğini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.
Harikasın. Bu emojiler bir yemeği anlatıyor. Sence ne olabilir?
Arkadaşlar bence bu var ya,
Bülbül yuvası.
bülbül yuvası. Doğru bildik arkadaşlar. Bir puan daha eklendi.
Yemeği tahmin et.
Bu yemeği bilmiyordum. Neymiş bu yemek?
Çiğ köfte. İyi gidiyorsun.
Eğer siz çiğ köfteyi bildiğiniz yorumlar alttan like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bu emojiler sana hangi yemeği hatırlatıyor?
Hamsi tava. Ben hamsi tava demek istiyorum.
Hamsi tava, harikasın.
Bir puan daha eklendi bu arada.
Sence bu yemek ne olabilir?
Arkadaşlar ben bu yemeğe nohutlu pilav demek istiyorum. Yes, bir puan daha eklendi arkadaşlar bu arada.
Nohutlu pilav, böyle devam. Bu emojiler hangi yemeği anlatıyor olabilir?
Bu yemek tavuk çorbası diyorum arkadaşlar. Ben siz ne diyorsunuz ben bilmiyorum ama bildiyseniz alttan like atmayı, kaç puan olduğunu söyleyin yorumlarda.
Tavuk çorbası. Bakalım bu yemeği tahmin edebilecek misin?
Domatesli biberli yumurta diyorum ben.
Menemen, süper gidiyorsun.
Menemen, domatesli yumurtalı biber de olabilir yani.
Evet, en çok tartışılan sorulardan biri olan menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Hangisini tercih edersiniz? Soğanlı menemen mi, soğansız menemen mi? Ben soğanlı menemen tercih ederim. Çünkü soğanla mükemmel oluyor menemen. Siz neyi tercih ettiniz arkadaşlar?
Tercihini yorumlara yaz.
Yorumlara yazın bunları.
Bu emojiler bir yemeği anlatıyor. Sence ne olabilir?
Yaprak sarma diyorum arkadaşlar ben. Ben yaprak sarma diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
Yaprak sarma.
Eğer doğru bildiyseniz alttan like atmayı unutmayınız.
Yemeği tahmin et.
Ben bu yemeğe balık ekmek diyorum. Özellikle İstanbul'da bu yemekler bayağı meşhurdur. Hatta bir kere gittiğimde arkadaşlar, orada bulunduğumda balık ekmek yemiştim ve mükemmel yapmışlardı.
Balık ekmek. Bu emojiler sana hangi yemeği?
Evet, öbür yemeğimizi tahmin etmeye geçelim şimdi. Kızartma diyorum. Patates kızartması.
Patates kızartması.
Evet, doğru bildim. Bunu da ben çok severim. Siz de severseniz yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar.
Sence bu yemek ne olabilir?
Evet arkadaşlar, Rus salatası diyorum ben bu yemeğe.
Rus salatası. İyi gidiyorsun, böyle devam. Bir buton seç.
Evet butonunu mu seçersiniz, hayır butonunu mu seçersiniz? Ben evet butonunu seçerim arkadaşlar.
Beğen ya da abone ol. Bu emojiler hangi yemeği anlatıyor olabilir?
Bu yemeği tahmin ederim arkadaşlar. Emoji yemeği tarifine geçiyoruz şimdi de. Ne olabilir ki? İçli köfte.
İçli köfte.
Evet arkadaşlar, bu yemekler çok zora geçtik. Şimdi bunları bilirseniz helal olsun vallahi size.
Bakalım bu yemeği tahmin edebilecek misin?
Bence bu ıslak hamburger. Siz de bildiyseniz bir puanı daha hak ettiniz demektir. Zor sorular çünkü bunlar arkadaşlar.
Islak hamburger.
Ben bile bilemiyorum yani.
Bu emojiler bir yemeği anlatıyor. Sence ne olabilir?
Yani bence bu ezogelin çorbası diyorum ben.
Gelin çorbası.
Yani ezogelin çorbası olmaz ama gelin çorbası olur, bilemedik. Neyse, bir eksi bir puan kaybettik.
Yemeği tahmin et.
Bu yemeği tahmin edelim. Tepsi şiş diyorum ben arkadaşlar. Ve doğru bildik arkadaşlar.
Tepsi
Eğer bunları yaptıysanız,
Bu emojiler sana hangi yemeği hatırlatıyor?
vallahi bu emojiler bana arkadaşlar, size de söyleyeyim, salatayı hatırlattırıyor.
Cacık.
Cacıkmış. Neyse, ben salata diye anladım. Yeni eksi bir. Bildiyseniz aşağıda yorumlara yazmayı unutmayınız.
Sence bu yemek ne olabilir?
Bak bu ezogelin çorbası işte. Net eminim. Kalıbımı basarım ezogelin.
Düğün çorbası.
Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz.
Bu emojiler hangi yemeği anlatıyor olabilir?
Bu yemeği tahmin edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar karın ağrısı.
Karnıyarık.
Karnıyarık. Evet arkadaşlar, bu yemeği de tahmin ettikten sonra videomuzu bitireceğiz.
Bakalım bu yemeği tahmin edebilecek misin?
Çoban salatası diyorum.
Çoban salatası.
Evet arkadaşlar, bitirdik videomuzu. Eğer ikincisi gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.